Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Büyükada'dayız. Size Büyükada'dan güzel bir mevkiden sesleniyorum. Gördüğünüz üzere motorlar ve karşıdan da şimdi motor gidince Bostancı gözükecek. İstanbul'umuz da çok güzel. Şimdi bu hafta çift ilişkisinde yetişkinlerin karşılanmayan duygusal ihtiyaçlarından bahsedeceğimi söylemiştim. Şimdi çift ilişkisi içerisinde ilişkinin selameti açısından bireysel duygusal ihtiyaçların karşılanması birinci önceliklidir. Ve bunlar her zaman dile alınamaz. Ne olacak? Empati ile bunlar keşfedilecek ve yerine getirilecek efendim. Başka çaresi yok. Şimdi herkes danışmana gitmiyor. Vakti olmuyor ya da alışkanlığı yok. Bunları keşfedebilmesi için empati kurması gerekiyor bir danışmana olmadığı için. Şimdi isterseniz başlayalım artık konumuza. Çift için evlilik kurumu çok boyutlu duygusal bağ oluşturur. Yani insanlar evlenmeden önce dışarıda her şey toz pembedir, her şey çok güzeldir, yolundadır, duygular yerindedir ve kararındadır. Ama evlilik kurumu olduktan sonra, aynı çatı altına girdikten sonra bu sefer çok boyutlu duygusal bir bağ oluşur. İlişki ve evlilik danışmanlığının hedefi de bu duygusal bağı ele alarak bireylerin duygusal ihtiyaçları doğrultusunda nedir? Yeniden yapılandırmadır. Hedefimiz budur. Yani işte danışmana gelen çiftlerin duygusal ihtiyaçları, gereksinimleri ortaya konur. Bu duygusal bağ ele alınır ve ihtiyaçları, duygusal ihtiyaçları doğrultusunda ne olur? Bu duygusal bağlar yeniden yapılandırılır. Çünkü birey ilişkisi içerisinde duygusal ihtiyaçlarının karşılanmasını bekler. Dediğimiz gibi her zaman ifade edemez. Bunlar eğer karşılanmazsa çift ilişkisinde derin çatlaklar ortaya çıkar. Yani bizim de işte tecrübelerimizle gördüğümüz şekilde işte bize gelen çiftlerde işte bazen çok ufak gibi gözüken sorunlar bile aşırı büyütüldüğü, hatta Allah saklasın ayrılık noktasına gelindiği görülüyor. Halbuki işte bunlar bir şekilde ortaya çıkarıldığı takdirde telafisi mümkün olan şeyler olabiliyor. Onun için çok önemli bir paylaşım izliyorsunuz şu anda. Lütfen dikkatle izleyin ve hayatınıza da uygulamaya çalışın. Bana da geri bildirimde bulunun lütfen. Duygusal ihtiyaçların en önemlisi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bağlanma ihtiyacıdır. Çift ilişkisinde duygusal ihtiyaçların en önemlisi bağlanma ihtiyacıdır. Peki nedir bu bağlanma ihtiyacı? Örneğin birisi size sarıldığında vücutta artık beni takip eden, sürekli takip eden takipçilerim biliyor, oksitosin hormonu salgılanıyor. Bunun diğer adı da Türkçe'de kucaklaşma hormonu oluyor. Şimdi oksitosin hormonunun salgılanması halinde ne oluyor? Az salgılandığında ne oluyor? Normal salgılandığında, yani gerektiği kadar salgılandığında bireylerde rahatlama, güven duyma, stresin azalması gibi pek çok olumlu hisler ortaya çıkıyor, eylemler ortaya çıkıyor. Az salgılanırsa ne oluyor? Yani bu oksitosin, kucaklaşma hormonu az salgılanırsa ne oluyor? Bireylerde kaygı, korku, depresyon gibi istenmeyen bir takım sonuçlar ortaya çıkıyor. Şimdi diğer duygu kanallarına da bakalım. Hepsini tekrar tekrar bahsedeceğim. Duygu odaklı terapide ele aldığımız duygu kanalları neler? Bir tanesi bağlanma ihtiyacı ile ilgili olan duygular. Şimdi bazı kişiler mesela uçağa binmekten korkar. Bazı kişiler ise sevdiğini, bir yakınını bir seyahate uğurladığı takdirde evhamlanır. Onu işte başına bir iş geleceğini düşünerek evhamlanır, korkar. Şimdi birinci durumda, yani uçağın Kalkmasından ya da inmesinden korkan kişi ne yapar? Yanında oturan bir yakınına sarılır. Yani bilmiyorum, siz de görmüşsünüzdür ya da bizzat kendiniz yaşamışsınızdır. İşte uçak çıkış yaparken ya da iniş yaparken işte değişik hareketler oluyor ya, ya da hava boşluğuna düştüğünde ne oluyor? Bundan korkan kişi yakındaki kişinin ya elini tutuyor ya ona sarılıyor. Diğer durumda da yine eğer bir yakınını yolculuyorsa ve bundan dolayı evhamlanıyorsa, başına bir iş geçeceğinden, geleceğinden dolayı ne yapar? Giderken ona sıkı sıkı sarılır, kucaklar. İşte bu bağlanma ihtiyacı ile ilgili olan duygulardır. Şimdi bununla ilgili gene açıklama yapacağım. Bireyin kimliğinin ikincisi, bireyin kimliğinin onaylanması ile ilgili duygusal ihtiyaç. Yani nedir? Olduğu gibi kabul edilmesiyle ilgili. Kimliğin onaylanması ne demek? Kişinin olduğu gibi kabul edilme ihtiyacıdır. İşte bireyin gurur, öfke, utanç gibi duygular nedeniyle işte karşı tarafın ne olur? Karşı taraf, bireyin karşı tarafının kendisini olduğu gibi onaylanmasını bekler. Açıklayacağım, bunu ayrıntılı olarak anlatacağım yine bu paylaşımımda. Üstünü bir tozuna attıralım isterseniz. Neydi? Birincisi duygu bağlanma ihtiyacı ile ilgili olan duygular. İkincisi kimliğinin onaylanması, yani olduğu gibi kabul edilmesiyle ilgili duyguları. Üçüncüsü duygusal yakınlık ile ilgili duygular. İşte ilgi, sevgi, sevinç, coşku, nefret gibi duygular bireyin duygusal ihtiyacı ile ilgili duygularıdır. Şimdi bununla ilgili de ayrıntı vereceğim. Şimdi peki bu duyguları, bireyin ihtiyacı olan bu duygular karşılanmazsa ne olur? Geçelim gene birinci sıradaki bağlanma ihtiyacı ile ilgili olan duyguları karşılanmazsa ne olur?
Birey kendisini terk edilmiş, üzgün, kaygılı gibi pek çok kötü şekilde hissedecek ve ne olacak? Karakterine uygun olarak ya içine kapanacak ya da işte eğer karakterine uygun olarak zorlayıcı bir tipse şartları zorlayarak daha fazla yakınlaşma bekleyecek. Partneri de eşinin onunla inatlaştığını ve zorladığını hissederse ondan büsbütün uzaklaşacaktır. Böyle deneyimlerimiz de oluyor. Yani ortada bir şey yok ama beklentiler fazla. Karşı tarafın bunu vermediği düşünülerek daha çok üstüne düşülüyor ve karşıdaki kişi de bunun nedenini anlamayıp büsbütün kendisini geri çekebiliyor. Şimdi ikinci sıradaki bireyin kimliğinin onaylanması ile ilgili duygusal ihtiyacı. İnsanlar, arkadaşlar hepimiz öyleyiz. Kabul görmek, öz saygı için çaba sarf ederiz. Yani başkaları tarafından kabul görmek, işte bize saygı duyulması için ne yaparız? Çaba sarf ederiz. Ve başkalarının bizi nasıl gördüğüne büyük önem veririz. Yani bizim bizi görmemiz yeterli olmaz. Başkalarının da bizi nasıl gördüğünü değiştirmek isteriz. Eğer ilişki içerisinde kimlik ve statüye dair tehditler varsa, yani işte eşiniz sizi olduğunuz gibi kabul etmiyorsa ne olur? Çift ilişkisi içerisinde güç ve kontrol mücadelesi başlar. Ve bu durumda bireyde ne olur? Gurur, öfke, bazen utanç gibi olumsuz duygular ortaya çıkar. Üçüncüsü neydi? Duygusal yakınlık ihtiyacı ile ilgili duygular. Şimdi bunlar karşılanmazsa ne olur? Çift ilişkisinin ilk 2 yılı içerisinde yapılan deneylerde bireylerin beyin dalgaları incelenmiş ve bireye yani ilk 2 yıl, yani evlilik olsun veya olmasın, tanıştıktan sonraki 2 yıl içerisinde bireylerin beyin dalgaları incelenmiş ve bireye eşinin fotoğrafı gösterildiğinde beyninde aydınlanan merkezin bir bağımlının bağımlısı olduğu maddeyi gördüğünde aydınlanan kısımla aynı olduğu tespit edilmiştir. Yani buradan şu sonuç çıkarılmış. İşte ilk 2 yıl içerisinde eşlerin birbirine bağımlı olduğu Ve bu 2 yıldan sonra bağımlılık duygusunun yerini bağlanma duygusuna terk ettiği görülmüş. Şimdi sonuç olarak çift ilişkisi içerisinde bireylerin sevilme, ilgi görme, güvende hissetme gibi temel duygusal ihtiyaçları eğer karşılanırsa, şimdi zaman zaman çıkması muhtemel bir takım olumsuzluklarla kolay başa çıkılabilmektedir. Ama işte bu temel duygusal ihtiyaçlar karşılanmazsa en ufak, hani paylaşım başında söylemiştim ya, en ufak bir sorun dahi bazen işte ayrılıklara, büyük çatırtılara, büyük kavgalara neden olmaktadır. Onun için empati kurarak eşler birbirinin temel duygusal ihtiyaçlarını tespit ederek o doğrultuda davranmalı. Zaten empatinin tanımı da buydu hatırlarsanız. Karşınızdaki siz gibi değil de onun gibi düşünerek ona o şekilde davranmak. Ve bu şekilde de ilişkiler sağlıklı bir temele oturacağı artık bir gerçektir. Şimdi haftaya duygu odaklı çift terapisinde müdahale tekniklerinden bahsedeceğim. Sizin merak ettiğiniz konular. Lütfen beni takipte kalın. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Büyükada'dan selam ve sevgiler efendim.